Kelepçelerinin kırılması ilim, ahlak ve fazilet demektir. Cumhur yüzüncü yaşı kutlu olsun. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Milleti her yaştan. Öyle çıksın ki sesin, inletsin kainatı, medeniyet neymiş, öğrensin bütün batı. yirmi dokuz Ekim bütün dünyanın arasında bir bir Türkiye'yi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutlamak üzere hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Gençlerimize aslında bu yürüyüş, bu farkındalık şunu da hatırlatmış oluyor ki, İşte bir toprak parçasını vatan yapabilmek için, Anadolu'yu vatan yapabilmek için üzerinde yüzlerce, binlerce, on binlerce şehidimizin düştüğü bu toprak parçasını vatan yapabilmek için daha çok çalışmamız lazım ve dünyaya ve coğrafyamıza inşallah adaleti, insanlığı, barışı getirebilmek adına daha çok çalışmamız lazım geldiğini hissediyorum.
Biz yüzüncü yılı kutluyoruz ama Anadolu topraklarındaki dokuz yüz elli ikinci yılımızdır bu. Üzerine yüz yıl bina ettiğimiz yüzüncü yıl. Hep söylerken Anadolu'daki inşallah ebede kadar sürecek son devletimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Hep bugünü bekledik. yetmiş beşinci yılı kutlarken yüzüncü yıla hazırlık yapmak üzere zihinlerimizi kodladık. Bugün de geleceğe dair hedefler koyarak yüzüncü yılı kutlamamız lazım. Kıymetli Cumhurbaşkanımız iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vurgusunu yaparken hep bugün yanımızda bizlerle beraber yürüyen gençlere, evlatlarımıza, kardeşlerimize bir gelecek ufku, gelecek vizyonu yüklemek için bu tarihleri söylüyor. yüzüncü yıla kavuştuk, gururluyuz, mutluyuz. Muhteşem törenlerle kutlayacağız. Bir yıla yayılacak törenlerle iki bin yirmi dördün yirmi dokuz Ekim'ine kadar inşallah kutlayacağız. Sosyal etkinliklerle, kültürel faaliyetlerle, farkındalık etkinlikleriyle kutlayacağız. Ama bunun geleceğini de gençlerimize bu yüzyılın hangi sıkıntılarla geldiğini ve nereye, hangi ufka yürüdüğünü tekrar tekrar vurgulamamız gerektiğini ifade ediyorum. Maşallah deyin.